Bir canlı yayın yapalım beraber. Üç aday çıkalım canlı yayına. İki tane saygıdeğer hanımefendi, kız kardeşim Belgin'de, Filiz Hanım'la gelsinler. Ben de katılayım orayı. Orada Edirne hepimizin dağarcığını, bilgisini, birikimini ölçme şansına kavuşsun. Ben kendilerine çok, çok kibarca, hodri meydan demiyorum, davet ediyorum kendilerini bu türlü bir görüşmeye.
İYİ Parti Edirne Belediye Başkan Adayı Hamdi Sedefçi, İYİ Parti Milletvekili Profesör Doktor Mehmet Akalın ve İYİ Parti İl Başkanı Alpay Alpagut Engin bugün parti binasında basın açıklaması düzenledi. Sedefçi gerçekleştirdiği basın açıklamasında Cumhuriyet Halk Partisi ve AK Parti Belediye Başkan adaylarına seslenerek canlı yayına üç aday olarak çıkma davetinde bulundu.
Ben arkadaşlar şunu teklif ediyorum. Eğer sevgili iki tane başkan adayı kız kardeşlerimizin uygun görmesi halinde bir canlı yayın yapalım beraber. Üç aday çıkalım canlı yayına. İki tane saygıdeğer hanımefendi, kız kardeşim Belgin'de, Filiz Hanım'la gelsinler. Ben de katılayım orayı. Orada Edirne hepimizin dağarcığını, bilgisini, birikimini ölçme şansına kavuşsun. Ben kendilerine çok, çok kibarca, hodri meydan demiyorum, davet ediyorum kendilerini bu türlü bir görüşmeye. Umarım katılırlar.
Edirne'nin Cumhuriyet'in kalesi olduğunun da altını çizen Sedefçi, tüm adayların ben Atatürk'ün, Cumhuriyet'in izindeyim demesi gerektiğini belirtti.
Yani tüm adaylarımızın bangır bangır ben Atatürk'ün izindeyim, Cumhuriyet'in izindeyim, ben Edirne'mizin belediye başkanı adayım, ben şu partinin adayım demesi gerekirken diyemiyorlar ya. Belgin İba, hazırlıyorum. Atatürk ve Cumhuriyet'le ilgili bazı broşürler Ankara Genel Merkeze gönderiyor, oradan oraya alacak. Arkadaşlar bir belediye başkanı adayı daha şu an adayken partisinden oraya alarak iş yapmaya çalışıyorsa demek ki teslim olmuş Ankara'ya. Kazanan belediye başkanı gelse Ankara talimatını iş yapmaya başlayacak. Ankara, Edirne, Edirne'yi Ankara uzaktan yönetecek. Ve Ankara'ya sorduğu zaman Atatürk ve Cumhuriyet'le ilgili şeyleri red cevabı görüyor. Kullanamazsın diyorlar. Atatürk ve Cumhuriyet'e karşı bir partiyle karşı karşıya arkadaşlar. Edirne bununla karşı karşıya. Burası Cumhuriyet'in kalesi. Bu Cumhuriyet'in kalesini bu Cumhuriyetli insanlar, Mustafa Kemal'in askerleri sahip çıkacaktır. Buna sahip çıkmaya devam edecektir.